Ay gözüküyor muyum? Herkese merhaba arkadaşlar. Size böyle bir e, vlog açtım, vlog başlattım. Çok böyle spontane oldu. Normalde çekmek aklımda yoktu ama hazır bavulumu hazırlıyorken ve tatile gidiyorken sizlerle paylaşmak istedim bunu. E, bunu birkaç farklı e, vlog halinde yayınlayabilirim. Şu an giderken ki birkaç günümü belki çekerim ve sonrasında devamını da çekeceğim size. Şimdi bavulumu hazırlıyorum. Bu gece yola çıkacağız. Birlikte hazırlamaya başlayalım o zaman. Şunu çıkartayım çünkü belli ki terleyeceğim. Normalde tabii benim bu bavulu aslında birkaç gün önceden hazırlamam gerekirdi. Normal şartlarda. Normal bir insan bunu yapardı ama tabii ki benim e, her işim böyle son dakika olduğu için e, ve ben böyle hep son dakika hazırlanmayı sevdiğim için böyle oluyor genelde. İçeride de elektrik süpürgesi çalışıyor. Umarım duyabiliyorsunuzdur söylediklerimi. Trendyol'dan böyle kendime birkaç tane e, bikini mayo sipariş verdim. Şöyle bir altı var. Aynı zamanda şöyle bir üstü var. Takım bunlar. Şöyle de bir mayo sipariş ettim. Şöyle göstereyim. Şöyle boyundan bağlamalı. Önü şöyle V geliyor. Düz siyah e, standart bir mayo. Aslında mayon bikinim bayağı var ama yine de birkaç tane daha almak istedim. Çünkü bu sene kendime galiba hiç almadım ben bikini mayo. Onun dışında Trendyol'dan yine şöyle e, strapless bluzlar söyledim. Böyle kotun üstüne, kot pantolonu veya şortun üstüne giyebileceğim. Böyle kısa, biri bej rengi gibi, biri de siyah rengi olan şöyle. Bu sene çok moda iki büstiyer söyledim. Büstiyer mi deniyor artık, strapless e, crop mu deniyor bilmiyorum adı, her neyse. E, şimdi ben hızlı hızlı doldurmaya başlayayım. Siz de o kısımları hızlandırmış bir şekilde izlersiniz. Çok fazla konuşamayabilirim. Bir saattir dolanıp duruyorum. Daha bavula bir tane şey koymadım. Ama hazırladım çoğunu. Şimdi ben bölüm bölüm hazırlıyorum böyle. Ee, ilk önce buraya elbiseleri koyacağım. Evet, şuraya şöyle bir elbiseleri koyalım. Bölüm bölüm hazırlarsanız bulması da sonra kolay oluyor. Benden size tavsiye. Çok güzel bavul hazırlıyor değilim aslında yani. Karman çorman biraz. İki tane pantolon alacağım yanıma sadece. Başka pantolon falan almayacağım. Çünkü çok pantolon giyeceğimi zannetmiyorum. Antalya sıcak olur muhtemelen. O yüzden sadece iki tane pantolon koydum şöyle. Bakın bunların bir tanesini böyle böyle koyuyorsanız bir tanesini de böyle koyun. Çünkü kemer yerleri kalın oluyor ya. Böyle koyunca eşitleniyor. Diğer türlü üst üste koyunca böyle tek bir tarafa birikiyor. Anladınız bence. Şöyle büstiyerleri tek bir yerde topladım. Onları şöyle direkt koyacağım. Büstiyerlerin hepsi burada.
Burada saten elbiseler ve etekler var. Bunları da koydum şöyle. Burada şöyle keten gömlektir. Ee, işte keten elbisedir falan. Öyle şeyler var. Bunları da koyduk. Şöyle tişörtlerimi koyacağım. Şuraya. Bir tane ceket aldım. Başka ceket götürmeyeceğim yanıma. Onu o zaman şu en üste koyayım ki çok fazla kırışmasın, buruşmasın. Okey. Şimdi eşofman falan da koyacağım ama ondan önce bir takılarımı ayarlayalım gelin. Şu şuraya takıları sıraladım. Böyle birkaç parça kolye alacağım. Ee, bir iki tane küpe var içinde. Onun dışında bir iki tane saç tokası zaten alacağım. Ya bunlar toka niyetine değil, yani bunlar süs gibi kullandığım şeyler. Böyle sadece bunları götüreceğim takı olarak. Sonra makyaj malzemelerimi toplayacağız. Ondan sonra işte kremler, deodorant falan filan o tip şeyler. Ee, şimdi ben bunları neye koysam diye düşünüyorum. Şöyle bir çantaya koyayım. Tek elle de koyması biraz zor olacak. <laughs> Bunlar mutlaka karışıyorlar. O yüzden onunla yapacak bir şeyim yok. Karışmaması için bilmiyorum var mı sizin bir öneriniz ama benim bulduğum bir yol yok. Çünkü mutlaka karışıyorlar. Ben de o yüzden rastgele koyuyorum yani. Neyse ben bunları koyayım. Tek elle koyması zor oluyor. Sonra geleceğim. Şimdi ben çok bir şey yapmışım gibi biraz dinlendim. <laughs> Biraz yattım, yuvarlandım ama o arada bir şeyler de hazırladım. Böyle makyaj malzemelerimi koydum buraya. Yani en çok kullanacaklarımı. Yine dedim ki aslında üç beş parça bir şey götüreyim ama biliyorsunuz asla kendime engel olamıyorum makyaj konusunda. Bu tarafta da böyle far paletleri falan aldım. Highlighter. Zaten iki tane far paleti aldım. Bir tane highlighter, bir tane bronzer aldım. Ay yeter, daha ne alayım yani. Buraya bir sürü şey doldurdum. Fondötenler, kalemler falan. Şurada zaten takılarım var biliyorsunuz. Şöyle bir e, çanta yaptım. Burada deodorantlar var. Ondan sonra içinde nemlendiriciler var. Göz kremim var. E, cilt kremleri var. Saç kremleri var. Böyle bir çanta yaptım. Şu anlık böyle. Bir de bikinilerimi alacağım. Bir de şu kot şortu alacağım. Biliyorsunuz kot şort hiç getirmemişim. Hepsini yazlıkta bırakmışım. O yüzden <laughs> kendime bir tane aldım şu anlık. Yani yanımda sadece bir tane şort olacak ilginç bir şekilde. Yine de şu yatağın altını bir kaldırıp bakacağım var mı diye ama çoğu yazlıkta kaldı diye biliyorum. E, şu anlık böyle.
Ay. Şu an nur indi yüzümüze.
Evet.
Niye düzelmedi hala?
Nurlandık.
Ama telif yemeyelim.
Bari. Sen dinleme, tamam, kulaklarını kapat.
Tamam, ben başka yere.
Yeni kaset, iki adet. Alacağım Fethi sen bir de bu tek. Never reset, I'm the gang. Takıp da çalacağım havana denk. Ne lan bu ses? Saymadım kaç oldu lan aduket. Dışarı satıyor.
Çocuk kapalı bir tık.
Ha? Uhu. Olsun.
Havuzu isterseniz tekrar temizleteyim. Rüzgardan yaprak dökülmüş biraz.
Tamam. Hı hı. Tamamdır. Yatağımız burada. Size odayı gezdireyim. Madem geldik. Şurada bir jacuzzi var. Burada ne var? Banyo mu?
Banyo var.
Evet, böyle bir banyo var. Şöyle bir oturma alanımız var. Televizyonumuz. Şimdi en güzel yere çıkıyoruz. Aha.
Ay.
E açılmıyor mu?
Açılır ya.
Heh. Hemen havuza girmeliyiz aşkım.
Aynen.
Böyle bir bize ait dış alanımız var. Kocaman bir havuzumuz var. Ön taraftan denizi görüyor. Zaten denizi sıfır gibi bir şey ama bir tık bitkiler kapatmış. Ay şurada oturma yerine bak, ne kadar da tatlı. Ben biliyorsunuz Nike çoraplar ve eşofmanla geziyorum şu an burada. <laughs> Çünkü daha yeni geldik, salak gibiyiz. Şimdi bir kendimize gelelim. Ondan sonra ben size devam ettireceğim vlogu. O zaman daha ayrıntılı bir şekilde gösteririm. Ama yamuk oldu.
Dur. Buna mı koyacağım?
Dur, böyle oldu galiba. Böyle gözükmüyorum.
Dur.
Heh. <laughs> Niye duruyorsun orada? Ben nasıl konuşayım sana orada dururken?
Bekliyorum.
Konuşamıyorum. Yapamıyorum, yapamıyorum.
Gittimdir.
Şu an size bir şey söyleyeceğim. Hiçbir fırça almamışım yanıma. Bir ton makyaj malzemesi var yanımda, bir tane bile fırça yok. Bu arada e, en son odayı gösteriyordum size. Bak yine karşımda geziyorsun, bütün dikkatimi dağıtıyorsun. En son odayı gezdiriyordum size. E, sonra bir havuza girdik. Havuza girdikten sonra biraz uyuduk. O yüzden şimdi açabildim. E, o havuz kısımlarını falan yarın gösteririm muhtemelen size. Şimdi e, uyuduğumuz için kalktık, acıktık falan filan, bir yer bulduk. Bu kalkanın içindeymiş. Bir balıkçıydı değil mi?
Akdeniz mutfağıdır.
Ha, Akdeniz mutfağıymış. Oraya bir gitmek istedik işte şimdi akşam yemeği için. Bizim Geldiğimiz otel sadece şey oda kahvaltı şeklinde. Yani daha doğrusu Kaş'ta bütün oteller böyle. Sadece oda kahvaltı veriyor ve akşam yemeği vermiyor. O yüzden akşam yemeklerini muhtemelen her gün dışarıda yiyeceğiz. Ee, şimdi dışarı çıkacağız. Dışarı çıkmadan önce şöyle ufak bir dedim hazırlanayım. O sırada da size açayım. O kadar yorulmuşuz ki yolda. Yani bir havuza girdim, ondan sonra direkt pertim çıktı. Yattık, yuvarlandık, uyuduk. Ben de işte fırçalarımı getirmediğim için şimdi elimle bir şeyler <laughs> yapmaya çabalıyorum bak ya. Yani fondöteni allığı sür, allığı diyorum, concealer'ı sürdüm ama. <laughs> Diğerlerini nasıl süreceğim bilmiyorum. Yarın bir tane en azından sünger almam lazım. Bir tane süngerle ben bütün tatili kurtarırım ama dün fırçalarımı yıkadım hani buraya temiz getireyim diye. Sonra tuvalette unuttum onları kurumaya bırakırken. Yani bronzer falan süremeyeceğim zaten. Allah'tan böyle bir likit allık almışım yanıma. İki gıdım şundan süreyim, yüzüm bir renklensin. Hı. Bayağı sürdüm. <laughs> Ne yapıyorsun orada?
Beklemedeyim.
Hadi git otur, benim beş dakikalık işim var. Ayakta bekleme. Gel kameralara göster kendini. İstemez misin? Hiç sevmez böyle şeyleri. Azıcık da burnuma.
Hadi abi.
Aşkım dur, daha şimdi başladım ben ya.
Nasıl yani?
Evet. Ya tam bir rimel süreceğim, sonra çıkacağız.
Çok ayıp.
Zaten fırçam yok, hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Kitledim kendimi yani. Tarak da getirmemişim. İlla işte bir şeyler unutacağım. Aa, en önemlisine getirmemişim, kameranın şarjını. Bir de diyorum ki size beş yüz tane vlog çekeceğim. Bok çekersin güzel.
<laughs>
Bok çekersin yani.
Allah'tan telefon var.
Evet, telefonla çekeceğim size. Yani sözümü tutacağım, telefonla çekeceğim. Şimdi kameranın şarjı bittiği yere kadar idare edeceğiz. Sonrasında telefona geçeceğim. Yapacak bir şey yok. Akılsız olunca böyle oluyor.
Wax falan alalım. Bir şey alalım.
Köpük var benim yanımda istiyorsan.
Aslında doğru ya. Dur sen hazırlanana kadar ben yaparım saçım başımı ya.
E, istiyorsan tak şapka. Ben hazır sayılırım.
Yok yok. Sen hazır sayılmaz.
Nereden biliyorsun hazır olmadığımı?
Belli, sen tipinden belli.
Umarım görebiliyorsunuzdur beni o açıdan. Şimdi dışarı çıkınca da çekmeye çalışacağım size gittiğim yerden. Gittiğimiz yerin adını da söylerim. Belki bu tarafa gelecekler olursa, eğer ki güzelse tavsiye falan veririm. Bakalım bu bir hafta böyle geçecek, bir sürü yere gideceğiz burada. Sizin için de fikir olur belki. Kalkana, Kaş'a gelenleriniz olursa, daha sonra gelecekler olursa. Güzel böyle sizin için birkaç yer paylaşıyor olacağım. Ben de ilk defa geldim bu arada. Yani Antalya'nın birçok yerine gittim ama e, Kaş bölgesine ilk defa geliyorum. Güzel, böyle doğal güzelliği olan bir yer. Böyle zaten her yer dağ ve yamaç. Huzurlu bir yer yani. Özellikle şu korona döneminde böyle bir yer lazımdı.
Sana üst alayım mı? Uzun. Üşür müsündür?
Yani alalım en azından, arabada dursun, üşürsem giyerim. Bugün böyle bir içim titriyor niyeyse. Yani havuza falan girdik. Hava çok sıcak değildi. Ya aslında sıcak ama bir tık böyle bulutlu.
Küçük korona tanesi.
Kapalı. Evet, acaba diyoruz korona falan mı oldum? Çünkü nikahta çok doğru düzgün maskemi takmadım. O yüzden korona olabilme ihtimalim var mı bilmiyorum. Ondan da korkuyorum bir yandan. O yüzden tripteyim şu anda. Kendimi dinliyorum. Bakayım boğazım ağrıyor mu, öksürüyor muyum, ateşim çıkıyor mu? Ay süper, teşekkürler. <laughs>
Seni aldın mı?
Böyle bir tüylü terlikler giydiğim ayağıma. Hafif topuğu var şöyle. Ve bir boyfriend jean giydim. İçime strapless bluz, üstüme de ceket. Öyle. Gidiyoruz. Aşkım var ya, burada bin bir çeşit böcek vardır ya. Nasıl ineceğiz şimdi buradan? Kafamıza yağacak yani. Tarantula yağacak.
Yağmaz bir şey. Yürü.
<laughs> Demin, ay yaprakmış. Demin bir böcek vardı banyoda. Kocaman bir tarantula.
Allah Allah.
Eşek kadar bir örümcek ama büyüktü yani, abartmadım. Gerçekten büyüktü bu sefer. Sonra onu suyla öldürdük. Üstüne su sıktık.
Suyla ölme.
Ha, suyla ölmedi bir de yani, suda da yaşıyor. Sonra üstüne peçete falan bastırdık yani öyle.
Buradan da bir linç.
<laughs> Aynen. Aslında hayvanları çok severim ama böceklere karşı bir fobim var. O yüzden asla aynı ortamda duramıyorum. Yani o ölmezse ben o gün orada uyuyamam, yatamam yani. Ya da bir şekilde dışarı çıkartılmazsa o. E bizde de çıkartacak insan olmadığı için. Sen de korkuyorsun bu arada. Eline alıp çıkartamazsın böceği.
Korkuyor değilim de.
Al.
Tabii ki de sevdiğim bir hayvan değil yani.
Ama yine de bir tiksiniyorsun yani.
He, bir tık
Eline alamazsın. Mesela annem alıp atar eline.
almam. Ben almam.
Ben de alamam, sen de alamazsın. O zaman <laughs> mecbur öldüreceğiz yani.
Senin fobin olmasa almasam da ben öldürmem. Ben etkilenmem ama.
Na, şey, birlikte mi yaşayacaksın yani?
Yo, gider o kendi derim, salarım.
Üf. Nasıl alacaksın? Yavrulacak bir de oraya. Küçük küçük tarantulalar.
Boy boy mu?
Evet.
Dur bakalım şu adres. bin sekiz yüz seksen bir Atatürk'le ilgili bir yer burası.
bin sekiz yüz seksen bir mi adı?
Hı hı.
Başka bir şey dedin sanki adına ya.
Bir şey bin sekiz yüz seksen bir, bakacağım şimdi.
Hı.
Salonika.
Salonika. Bakalım nasılmış. Kesin böyle Yunan konsepti var.
dokuz yüz yirmi metre.
Rota oluşturuldu. Opet güvenli yolculuklar diler.
Haydi şerefinize. Böyle insanların içinde kendimi çekmeyi de hiç sevmiyorum.
Yapacak bir şey yok, alışman lazım.
Sizin için yapıyorum bu rezilliği. Ya aşkım şarkıya bak. <laughs> Nara atanlar burada.
Kesin.
Şmeden oy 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 oy. Bak bak parmaklarıma. <laughs> Tuvalet terliği giymişim gibi. Yokuştan ince terlikler böyle. Bugün o kadar yorgunuz ki bittik yani. Böyle bir şey olamaz. Ha, rakıyı falan bile zor içtik yani. Hani böyle bir şey yok. Diyoruz ki gidelim de odaya şeyi izleyelim. Yemekteyiz izleyelim. <laughs> O kadar yorgun.
Yemekteyiz değil be.
Ay yemekteyiz ne ya?
Master.
MasterChef.
Şefin.
Şefin. MasterChef'i izleyeceğiz gidip. Ve uyuyacağız yani. Aşırı yorgunuz. Gecenin beşinde uyandık çünkü. O saatten beri hiç uyumadık. Şu an saat kaç aşkım?
On buçuk.
On buçukta uykumuz geldi. Normal olarak tükendik, bittik. Yani bugün zorladık aslında kendimizi bir şeyler yapalım diye. Yaptık da. Ama devam edemeyeceğiz artık. Şu anda bittik. Yorgunlukta.
Pişkin.
Bugün size YouTube kanalımda
Bak dene.
bir birçok bo iyi akşamlar.
Dene bir yemin ederim aynen demin, yemin ederim bir tane cümle kuramayacaksın.
Birçok boş muhabbet yapacağım.
Bir kere dene, giriş yapmayı dene.
Niye deneyim?
Dene.
Çevir. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bu kadar.
Sonra bu kadar mı?
<laughs>
Ben bu kadar mı konuşuyorum vloglarımda? Ha aşkım bu ne biçim bir yokuş?
Abi. Tutuyorum seni.
Ama ben bu terliklerle asla inemiyorum.
Senin parmakların fırladı.
Baksana parmaklarım. Parmaklar böyle. Ha tamam, buradan böyle sağ yapacağız, evet.
Ne, buradan sağ yapacağız.
Ee, bir daha yukarı yürüyeceğiz.
Hayır hayır.
Evet, <laughs> yukarı bıraktık.
Hayır ya, ne yukarısı? Bir iki adım yürüyeceğiz ya yukarı.
E, bir...
Sen de yani.
İyi madem öyle olsun.